Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'da her ay rutin olarak attığımız toplu sandık açılımı da diyebilirsiniz. Sezon sonu ödülleri de dersiniz. Ne derseniz deyin, bugün o videoyu çekiyoruz. Gerçekten çok karlı, çok altına boğulacağımız bir video ile sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane kasa bölümümüzde kasamız var. 2 tane ücretsiz sandığımız, onun dışında etkinlikten %5'e girip 2 tane efsanevi sandık artı bir tane 30.000 bilete de efsanevi sandığı açacağımız bir ödülümüz var. Onun dışında haliyle sezon sıfırlanınca bir sürü 21 karakterde de altın kasamız ve öğemiz, elmasımız, 600 veyahut da 500 altınımız da buradan gelecek şekilde burada da açacağımız kasalar var. Zira mağazada gördüğünüz gibi bedava kısmından da günlük fırsattan alacağımız altın var ve son olaraktan da partnerlikten gelen 2 tane efsanevi sandık ve 10.000 elmasla açacağımız sandıklar bizi bekliyor arkadaşlar. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yavaştan sandık açımına geçiyorum. Sizden sadece istediğim birkaç şey var. Bu videoya like atmanız, kanalıma abone olup zil bildirimini açmanız ve son olarak da rutin olsun yine yorumlar kısmına kaç altın kazanacağımızı yazmanız en yakın olan bakalım bu sefer kim olacak? Geçen videoda bir 750-800 bine yakın para almıştık. Birçok arkadaş çok yaklaşmış ama tam anlamıyla tutturan olmamıştı. Bakalım belki bu videoda tutturan olur diyerekten ben ücretsiz sandıklardan yavaş bir şekilde açmaya başlıyorum dostlar. Hadi bakalım. Umarım çok karlı bir video bizi bekliyordur. Şu an 66.808 altınımız var. Ben yavaştan şöyle başlıyorum açmaya. Hadi bismillah diyerek şöyle ücretsiz sandıktan başlayalım. Şunu da aç. Tamam. Şimdi sıradaki kasamızdan devam ediyoruz. Bronz alet kutusu. Altınlara geçelim. Altınlardan da 2475 altın geliyor zaten. Tamamdır. Şimdiden 75.000'e yakın bir paramız oldu. Gerçekten çok fena bir şekilde paralar yağıyor. Şuradaki günlük fırsattan da 46 altını cebe indirelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 21 tane karakterimiz var. Onları açacağım ama ilk önce şu pastan alacağım ödülleri almak istiyorum. Şu yeni kostümden gelecek para. Bu da altın alet kutumuz. Evet, buradan da güzel bir şekilde paramızı cebimize indirdik. Ve yavaştan açıyorum arkadaşlar. Şöyle en alttan en üste olacak şekilde başlamak istiyorum. Henry'den başlıyorum o zaman. 500 altın. Öğeden de nereden baksanız 1K'ya yakın para veriyor ve son olarak dediğimiz gibi 2.5K'ya yakın da buradan jeton alıyoruz. Yani bunun hesaplamasını yapmıştık. Bir karakterden düz hesap 4-4.5K para alıyoruz arkadaşlar 1200'e kasınca kupayı. Steve'le karakterimizin ödüllerini almaya devam ediyoruz. Evet, sıra Dük'te. Dük'ün de altın kasasında 2400. Oo, çok verdi bak. Nereden baksan 2500 verdi. Öbürküler bir tık daha az veriyordu ama bu güzel verdi yani. Evet Oli, bakalım sen ne vereceksin? Sen de 2470 patlatırsın. 58 verdin. Hiç önemi yok. Yeter ki gelen para olsun. Evet, şunları da açalım.
Hesabı yavaştan fullüyoruz arkadaşlar. Gerçekten oyuna kuruş para yatırmadan 1,5 senenin ardından hiç dediğim gibi para yatırmadan taktiklerden yararlandık da açıklardan yararlanmadan ne bileyim hile kumpas yapmadan oyunu yavaştan fullüyoruz, tamamlıyoruz. Oyunun sonunu yavaştan getiriyoruz arkadaşlar. Siz de bunu zaten tanık oluyorsunuzdur. O kadar emek, o kadar çekilen video, o kadar çekilen ne diyeyim eziyet falan, çünkü gerçekten videoların çekimi hiç hiç kolay değil. En basit bu sandık açılımını yapmak için bile ben 32K kupa kastım gençler. Onun sayesinde de sezon sıfırlandıktan sonra böyle altın kasaları tak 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 açarak sizlere güzel bir video çekmiş oluyorum. Umarım dediğim gibi karakterlerimizi 15 sonra da 16 yataraktan yeni karakter gelene kadar en azından oyunu fulllemiş, bitirmiş olacağız gençler. Tabi biraz daha yolumuz var. Ben bu yolda pes etmeden, yılmadan video çekmeye çalışmalarıma, emek harcamalarıma devam edeceğim. Sizlerden de tek isteğim like atıp kanala abone olaraktan beni desteklemeniz ve geriye yaslanıp izlemeniz. Başka da bir şey istemiyorum. Evet, Shelly'nin de ödüllerini alalım. Oo, Shelly'yi 1600'e kasmıştım. Yüzde elmas alacağız mı? Yok, alamadık. Ekstra 600 altın aldık. Tamam, bu da güzel. Şuradan da 500. Öğemizi alalım. Altın kasamız. Tamamdır. 100 elmas Molly'de aldık. Güzel. Sıra Jade'de. Jade'i 2K'ya kasmıştık. Onun da ödüllerini güzel bir şekilde alıyoruz. 700 de buradan. Çok güzel abi. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Nix'i de 2000 kupaya kasmıştık. O yüzden bunda da 1500'e 60 direkt. Finn'i dünya birinciliğine kasmıştık arkadaşlar. O yüzden bundan da takır takır güzel güzel paralarımızı, kasalarımızı, öğelerimizi, elmaslarımızı, her şeyimizi alıyoruz. 700 de buradan geldi. Tamamdır. Ve son olarak da Early'de 1600'e kasmıştım. Buradan da güzel paralar cebimize girdi. Tamam. Etkinliklerimiz şu anda bu görüntülenemiyordu. Tamam, bununla devam edelim o zaman bakalım yolumuza. Kaç verdin? 43K. Bundan kaç verdi? Bundan da 43K. 7000 altında buradan, 30.000 etkinlik bileti de buradan. Evet, 30.000 etkinlik biletine şöyle bir efsanevi daha açtım gençler. 44.000 de buradan verdi. Ve şimdi sıra geldi partnerlik yardımına. Oradan dediğimiz gibi iki tane efsanevi açacağız ve 10.000 elması da açabildiğimiz kadar efsanevi açıp karakterlerimizi yavaştan basacağız. Ondan sonra videonun kapanışına geçeriz arkadaşlar. Şöyle o zaman ben yavaştan oyun içi yardımı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 10.000 elmas, 2 de efsanevi sandıkla ödüllerimizi alıyoruz dostlar. Hadi o zaman ben bastım. Şöyle iki tane efsanevi sandığımız açılıyor. Umarım ikisinden de 44K verir. Gerçekten çok güzel olur. Tamam, bir tanesi 44.306. Hemen ikinci efsanevi sandığımızı açalım. Bakalım bundan ne verecek.
Bundan da tamı tamına 44.039 jeton aldık ve 10.000 elması da cebimize attıktan sonra harika bir sandık açılımı oluyor bizim için şu an. Bu arada şöyle bir ana menü gidelim döneyim de. Birkaç tane de sandık depoladım arkadaşlar ama ne yazık ki onları da açamayacağım. Çünkü hem altın hem de bir günlük altın alet kutusu çıktı. Bunlar da baya baya elmas istiyor. Her neyse yolumuzu hız kesmeden devam ediyoruz. Şöyle. Tamam, güzel. Bundan da güzel geldi. Bakalım şuradan bir şeyler açabiliyoruz mu? Tamam, şuradan da şunları topla. 450.000 altınımız olmuş. Hız kesmeden devam ediyoruz. 20.925'te etkinlik ödülümüz var. Bakalım bu etkinlik biletiyle de hangi ödüllerden faydalanacağız. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Hangisi daha mantıklı? 3600, 3600 o kötü olur. Kaç tane açarız? Tamam, o zaman ben şu altın kasadan açayım arkadaşlar. Daha güzel olur. Tamam. Biraz düşünüp kafadan az çok bir hesap yaptım. Bu benim için daha iyi olacak diye bunu açmaya başlıyorum huzurunuzda. Şöyle ilk altın kasamızı açalım. Hop. Bağlantı kesildi. Kesilme kardeşim bağlantı. Ne oldu? Tamam. Boşa gitti. Alıştık artık. Bak ya. Allah Allah. Altın kasa aç. Heh. Ha şöyle ya. Allah Allah. Sen mutlu ol, ben mutlu olayım. Evet, sıradakinden de 2490 geldi. Vallahi akıyor bu akşam paralar. Hop, bir 2484 de buradan. 2-3 tane daha altın kasa açtıktan sonra etkinlik biletimiz de bitecek. Ve bu da büyük ihtimal son altın kasamız olacak. Bundan sonra bir tane daha açacağız, son altın kasamız olacak. Yok, bu muymuş? Tamam. 2925 kaldı. Ona da o zaman bir tane şu Larry'nin sinirlenme şıkıdım emojisini açtık. Çok güzel oldu. Son emojimizi de açacağız neredeyse. Bir iki emoji kaldı. Onu da hatırlatayım dedim. Şimdi gençler geldik en can alıcı noktaya. 10.499 elmasımız var. Bunlarla isterseniz şöyle yavaştan gidelim. Açabildiğimiz kadar efsanevi sandık açalım. O zaman şöyle ilk efsanevi sandığımızı açalım. Abicim hadi şöyle bir 44K yapıştır bize. Güzelinden temizinden bir 44K. Ah be, 43.737. Hemen sıradaki efsanevi sandığımızı açalım. Hiç beklemeden. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi abi bak, yüzümüzü güldür. Yüzümüzü güldür. Lan tüh. Neyse. Düz hesap diyelim, 44K'da buradan geldi. Evet, bakalım şöyle bir düz hesap. 2400, 2800, 4800, 4. Tamam, yaklaşık bir 5-6 tane daha efsane sandığımız var arkadaşlar. Hemen hız kesmeden efsane sandıklarımızı açmaya devam edelim. Sonra videonun yavaştan sonuna geleceğiz zaten. Sıradaki efsanevi kasamızla yolumuza devam ediyoruz. Abi bak 2'dir açıyoruz, hep 43.000, 42.000 falan veriyorsun. Hadi şimdi 44.000 ver. Düz olsun, sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Hadi bakayım.
Tövbe ya Rabbim ya. Lan şunu bir 100 altın 100 jeton fazla vereceksin. Ölür müsün? Kaç oldu? Vallahi çok sağlam geliyor arkadaşlar. Bir 800 bini bulacak galiba paramız. Her neyse sıradaki 4. efsane sandığımızı açalım bakalım 44 bin verecek mi, bunu göreceğiz. O zaman bismillah diyerekten sıradaki efsane sandığımızı şöyle 1200 elmasa açalım. Bak tövbe ya Rabbim ya. Vallahi oyun bizle dalga geçiyor. Gerçekten dalga geçiyor yani. Aç abicim şunu. Hı, şöyle ya. Aha bak bismillah dedik, 44.302 jeton verdi. Hadi abi sıradakinden de şöyle güzel bir 1400 diyorum, 44.000 jeton ver, sen de rahatla ben de rahatlayayım. Paramız çok güzel biriksin. Sıradaki efsane sandığımızı şöyle açalım o zaman. Bastım ve açtık abi sıradaki efsanevi sandığımızı. Vallahi helal olsun. En yüksek bu videoda 44.480 verdi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kaç oldu paramız? Of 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 682.000 abi. Kaç tane daha açacağız? 1200, 2400. Yani şöyle bir totalde 4 tane daha açabiliyoruz. 3 veya 4 tane daha açacağız gençler. Umarım paramız her türlü zaten 800 bin olacak da 850 bin olur da çok güzel bir yükseltme yaparız videonun sonunda. Öyle de videoyu kapatırız. Şimdi sıradaki efsane sandığımızı açalım. Dediğim gibi umarım 44 bin verir de ikimiz de musmutlu tertemiz ayrılırız. Hadi abicim son düzlüğe girdik artık. Son 3 olması lazım. Yüzümüzü güldür. Evet yine bir bağlantı hatası. Allah'tan elmaslarımızı alıp kasamızı vermemezlik yapmıyor. Zamanında yapmıştı. En azından şimdi yapmıyor. Bu da oyunun en tehlikeli bug'ları arasında. Bak şu an oyuna girmiyor. Arkadan kasa açılma sesi geliyor ve oyuna girmiyor. Umarım paramı boşa harcamamışımdır elmasımı ve paramı verir. Oyuna hala girmesini bekliyoruz arkadaşlar.
7 hours later.
Evet artık son düzlüğe girdik. Son 3 kasamız galiba. Hemen sıradaki efsanevi açtım ve ne çıktığını hep birlikte gördük. Ne yazık ki yine 43.000 verdi. Sıkıntı değil abi. 42.000 vermesi de 43.000 de verirse versin ama 44.000'den aşağı gerçekten beni çok da mutlu etmiyor. Hadi son 2 sandığımız mı yoksa 3 sandığımız mı? Bunu hep beraber artık hesap yapmak istemiyorum. Kafa beyin kalmadı vallahi hesap yapı yapı. O yüzden sıradaki efsane sandığımızı hiç beklemeden geçelim. O değil daha bismillah çektiğimiz zaman 44.000 vermişti. O zaman bu totemi devam ettirerek hadi o zaman bir bismillah daha çekelim bakalım. Totem miymiş değil miymiş şans mıymış hep beraber bu efsane sandıkta göreceğiz. Yok abi şansmış demek ki. Lan diğer sandık açılım videolarında 44.000'den aşağı vermiyor. Şimdi bir iki tane zar zor 44.000 verdin kardeşim ya. Bakayım abi 1200 2400. Maalesef son sandığımızı açıyoruz dostlar. Ondan sonra videomuzun yavaştan karakter basımından sonra sona geleceğiz. O zaman son efsanevi sandığımızdan şöyle 44.000 ver. Sen de mutlu ayrıl, ben de mutlu ayrılalım. Hadi o zaman hep beraber efsanevi sandığımızı açalım. Sonra karakter yükseltmesine geçelim. Hadi bakalım. Bastım. Son efsanevi sandığımızda açmış bulunmaktayız. Ve 44.448 jetonla sandık açımından noktayı koydu kral. Valla güzel, çok mükemmel bir paramız oldu. Yanlış hatırlamıyorsam 68.000 Altınla jetonla başlamıştık ve totalde şöyle düz bakacak olursak 815.000 bir paramız var. O zaman ilk önce şöyle dolun olmak üzere 14'e basıyorum. 120.000 elmas değil altın vererekten. Tamam, bu sefer karıştırmadım. Donna'mızı 14'e basalım. Bakalım. 5000 hasar, 5000 de sağlık gelmişti. 32.000 sağlık, 23.000 de hasar var. Donna oynamayı gerçekten çok seviyorum. O yüzden hiç böyle basarken içim cız etmedi açık söylemek gerekirse. Oli'yi çok oynamıyorum. O yüzden buna basarken biraz içim cız edebilir ama olsun abi. Şöyle huzurunuzda da Oli'yi 14 seviyeye bastım arkadaşlar. Vallahi yavaştan oyunun sonu gözüktü. Ben size söyleyeyim. Çünkü neredeyse artık bütün karakterleri fullüyoruz. Sıradaki karakterimiz Henry. Ona da hiç beklemeden şöyle 3638 sağlık ve 5093 hasar gelecek şekilde 14'e huzurlarınızda bastım gençler. Paranın gözü kör olsun. Evet, şöyle bu karakterimizde 14 attık ve son olarak da nerede bu Betsy? Evet, oyuna son gelen karakterimiz Betsy. Bunun da hızlı bir şekilde basıyorum abi 14'e. Valla çok bir can falan fark etmiyor. Görüyorsunuz 2329'a 1978 falan. 12 oldu. 13 oldu. Ve son olarak da 14'ümüze bastık Betsy'mizde. Karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de 15 basabiliyoruz. Onun da videosunu ayrı bir şekilde çekmek isterim arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Ve son olarak şöyle profili göstereyim sizlere. Şöyle inelim aşağı. 14, 14, 14, 14, 14. Tamam, hepsi şimdi gördüğünüz gibi 14 oldu. Maçlarda sıkıntı çekmeyeceğiz. Videolarda çok eğleneceğiz. Çok kill alacağız. Çok can yakacağız. Bunlar için dediğim gibi beni takipte kalın. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda bu kadar. Daha fazla zooba videosunun gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup zillerini açıp ve son olarak da videoya like atabilirsiniz. Ve şu an ekranın köşelerine çıkan kutuları tıklayarak da hem çektiğim bir önceki zooba videolarına gidip hem onları izleyip öğrenip kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Hem de köşede gördüğünüz oynatma listesine tıklayarak da çektiğimiz bir önceki mükemmel sandık açılımlarını da izleyebilirsiniz. Siz de keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.